Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Size demiştim e, öbür videoda Roblox videoları gelmeyecek diye. Onlar yalan oldu. Yalan söylediğim gibi bakmayın. Roblox şimdiden yeni yükledim. Roblox durduruldu falan hatası vermiyor. Ve ilk Piggy oyunumuza girelim. E, adamı gördünüz zaten orada, Emir G S M. Girelim. Şöyle koyayım şunu. Bekle bekle, internet çok kasıyor da. Az önceki tur girdim, buranın interneti çok kötüydü. Heh, buranınki daha güzel. Durun sesini kısayım. Evet geldik. Takipçimiz yok. Gerçek Oyun Y T kanalına in. Yeniden devam diyorum yani. Tabi e, <laughs> çok küçük açıyor. Ödüm koptu lan. Tabi ben bilgisayardan oynuyorum birkaç haftadır. Birkaç aydır. Hile yapacağım ama şu Peppa beni bir bıraksa hile yapacağım. Peppa'cığım bırakır mısın beni? Beni ne kadar sevdiğini biliyorum. Nerede lan bu Peppa? Harbi. Infected koş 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 koş. Infected seçmişler. Adam oyundan çıkmış tabi. Şöyle glitch yapacağım. Nasıl ya, player artı bot mu? Tabii hiç kostümümüz yok. Söyleyeyim. Diğer hesabımdaki kostümü zaten göstereceğim size. Gösteririz yani abi. E benim diğer hesabımda göstereyim. Arkadaşlar. Evet, Baba var. Ee, sonra Kitty var. Ee, Dino Piggy var. Daisy var. Angel var. Pony var. Zürafa var. Eli var. Sonra Tigri var. Clovin var. Ve Josh var. Skin bu Cookie'den e, pa tabii ki şuradan Ofikardogi var. Rish var. Ve Tigri Uniform var. Acayip var bende. Yalnız ben e, şu Crow pek sevmedim. Pumpigi'yi de pek sevmedim. Cadılar Bayramı'nda e, koydular zaten. Yalnız e, Kinemaster'ı da kullanabilirim. Kinemaster'ı da kullanacağım zaten. Bir aralarda. Konuşamadığım aralarda Kinemaster'ı kullanabilirim arkadaşlar. Alt yazı olarak. Yazı olarak. Chapter üç çıktı bu arada. Ay çok kasıyor.
Çok kasıyor anasını. Eh, tamam, kasma geçti biraz. Yani çok ani hareketler yapamıyorum. Karakteri zaten zaman bulamadığım için e, böyle dandik bir şey yaptım. Zamanım yoktu çünkü, yoksa girerdim karakter challenge'lara. Eski karakterimi yapardım ve çok kasıyor. Görme beni babaanne. Biraz kasması geçti. Kasma lan, kasma anasını ya. Bakın. Hop. <laughs> Önün, önünden geçmeyeceksiniz tabi. He, bu arada KineMaster'da yükledim. Telefon inşallah dayanır yine. Player player. Arkadaşlar acaba o e, para bugu kaldırıldı mı? Eğer para bugu kaldırıldı da e, size bir tavsiyem var. E, eğer arkada, arkadaşınız e, yani vurup vurup para kasabiliyorsunuz. Size zaten beş beş para kasabiliyorsunuz, öyle durun. Yok, kapatmayacağım. Bunları çeviriyorum zaten. Çevireceğim ben. Geldik. E, kasma çok geçti. Geçmiyor o kadar. Şimdi bu. Tabi. Oo, oha. Telefonda daha güzel oluyormuş arkadaşlar bu bug. Pek zor da olmuyormuş telefonda. Tabi siz çok fazla zıplamayın öne doğru. Azıcık zıplayın. Oluyor bazen. Piggy tabi doğdu öbür binada. Bakayım üst dakikada ay, ölüyorduk. Git anasını satayım. Bu video öyle öyle geçmez. Kaç beğeni oldu? Görmedim. Hiç görmedim abi. Oh! Canıma değsin. Ben o zamana kadar e, bu yapacağım. Tabii çok kötü bir şey bu. Sakın yapmayın Piggy'nin tam dibinde. Hmm, ödüm kopuyor. Eğil eğil. E, telefondan oynamayı da özlemişim. Baya bir bilgisayardan oynuyordum.
Ha. Öleceğim ya. Nerede lan? Koş! Koş! İlk gördüğün kill ben miyim? Tövbe. İlk gördüğün kişi ben miyim? Zizicim bak e, şimdi. Onun yerine Piggy öldürdüm. Elim terli, o yüzden açılmıyor kapı. Evet anne, kahvaltım hazır. Oldu, bugu yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz çıktım ama olmuyor. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.